Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eğitim bilimleri ile ilgili bir video çekeceğim. Bu videomuzda eğitim bilimlerinde son 2 ay kala nasıl çalışılır veya hiç çalışmayanlar ve çalışmış olanlar şu zamandan sonra nasıl çalışılabilir, ben nasıl çalıştım, bununla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle ben Bünyamin, soy ismim Ortaç, özel eğitim bölümünü okudum ve hali hazırda şu an bir rehabilitasyon merkezinde çalışmaktayım. Kısmet olursa Eylül ayında atamalarımız gerçekleşecek. Mülakata girdim. Onunla ilgili de video çektim. Şuradan bir yukarı ben bırakırım. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. Eğitim bilimlerinde ben son 2 ayda gerçekten çok ciddi anlamda çalıştım. Çünkü ondan önceki çalışmalarımda hani hep yanlışlarım vardı, eksiklerim çıkıyordu. Özellikle birkaç derste rehberlik, ölçme, program geliştirme gibi derslerde çok yanlışlarım çıkıyordu. Ondan dolayı tempomu arttırdım. Yani son 2 ayda çalışılır mı, kazanılır mı eğitim bilimlerinde en azından atanacak kadar? Evet, neden yapılmasın ki? Hani biraz daha fazla çalışırsınız, biraz daha planlı, programlı çalışırsınız. Olabilir. Ben nasıl yaptım? Sınavda 65 doğrum, 11 yanlışım vardı. Birkaç dersim çok güzeldi. Mesela sınıf yönetimi, işte öğrenme, gelişim, ölçmeden mesela bir yanlışım vardı. Sınıf fulldü. İşte rehberlik biraz beni batırdı. Ya o şekilde şu an genel olarak böyle. Hani son 2 ayda ne yapılabilir? Ya öncelikle arkadaşlar şu an ben genel bir video çekeceğim. Hani hiç bitirmemiş de olabilirsiniz veya yeni başlamış da olabilirsiniz ama her ne olursa olsun ilk başta 2019 ve 2020 KPSS eğitim bilimleri çıkmış soruları alıyorsunuz ve çözüyorsunuz. Dediğim gibi hiç çalışmamış olabilirsiniz. İyi de olabilirsiniz, fark etmez. Bu iki sınavın sorularını çözüyorsunuz. Çünkü burada özellikle ölçme dersinde 2019'da çok zor sordular. İşte ÖYT'yi zorladılar. Ama 2020'de mesela o kadar zor değildi bu iki ders. Farklı derslere zorladılar. Dediğim gibi bu iki senenin soruları gerçekten çok güzeldi. Bu iki sınavın sorularını çözüyorsunuz ama hiçbir şekilde kafaya takmıyorsunuz. İster az yapın, ister 20 net, 30 net, 80 soru var zaten. Fark etmez. Ben de çok kötü net yapmıştım. Ve netlere takılmıyorsunuz. Sadece amacımız şu. İlk amacımız soruları çözmek. İkincisi netlerinizi çıkartın. Ders ders yazın. Mesela 2019'da ölçmede atıyorum 12 sorumuz var. 12 soruda 5 net çıkarmışsınız. 2020'de atıyorum 7 net, 8 net, fark etmez. Diğer derslerde de bu şekilde. İşte biraz çalışmış olanlar veya kendine güvenenler bir baksınlar bakalım hangi derslerde kaç yanlışları çıkacak. Mesela ÖYT'de biraz daha fazla yanlışınız çıkar. Ona ağırlık verirsiniz. Veya işte sınıfta biraz yanlışınız fazla çıkar. Ona ağırlık verirsiniz.
Dediğim gibi bu son 2 ayımız kaldı. Hızlanmamız açısından bu şekilde yapacağız. Mesela ölçmede sadece 2 yanlışımız çıktı. Ve bunlar da belli başlı konular. Hemen açarsınız, onun internetten videolarını dinlersiniz ve informal yayınlarının konu konu ayrılmış çıkmış sorular kitabı var ve çok uygun. Arkadaşlar ben onu 2-3 defa çözdüm. Ve sınavdaki başarımın sebebi bu. Birkaç arkadaşım daha vardı. Onlar da mesela 65 net, 70 net falan çıkardılar. Onlar da aynı şekilde söylüyor. Onlarla da bir video çekeceğim. Dediğim gibi konuları bakıyorsunuz. Sıkıntı yaşadıklarınız dersin konularını informal videolarını hızlıca veya notlarınızdan okuyorsunuz. Videolarını dinliyorsunuz veya bir kitaptan da olabilir. Ve çıkmış soruları çözüyorsunuz. Daha sonra farklı derslerde de yönelebilirsiniz. Yani hangi derste varsa artık kendinize göre arkadaşlar, ben hani kişiye özel bir şey hazırlayamam ve bu imkansız gibi bir şey. Ve sizin hem çalışma yöntemi olarak, seviye olarak en iyi siz bilebilirsiniz. Ben sadece genel bir şeyler söylerim. Siz bu videoyu kendinize göre uyarlarsınız. Bunun yanında notlarım vardı. Hemen notlarıma bakıyorum. Ders ders baktınız. İşte hangi soruda ne yaptım, nasıl var, nasıl gidiyor diye. Hiç çalışmamış olanlar şu birkaç derse yani kesinlikle ya videolarını izlesinler veya notlardan hızlı hızlı baksınlar. Özellikle yani zaman var arkadaşlar. Hani 3 çalışıyorsanız bu saatten sonra 5 çalışacaksınız. Biraz daha programlı ve iş hallolacak. Öğrenme, gelişim, ölçme ve ÖYT. Yani bu dersleri kesinlikle sağlam bir şekilde çalışıyorsunuz. İnternetten videolarını veya dinlersiniz veya notlardan bakarsınız. Konu konu informal yayınlarından çıkmış sorular kitabı var. Tek kitap, şöyle bir kalın bir kitap. Onu alıyorsunuz, sorularını çözüyorsunuz. 1 ve 2 defa. Zamanınız var arkadaşlar. Eğer hızlı çalışırsanız, iyi çalışırsanız her şeye zamanınız var. Ben bugün mesela öğleden sonra çıktım. Akşam saat 10'da eve geldim. İşlerim vardı, hallettim. Şimdi geldim burada sizlere video çekiyorum. Demek ki bir şeyler istiyorsanız, yapmak istiyorsanız zaman ayırırsınız. Kendinize inanın lütfen. Lütfen kendinize inanın ve yapabileceksiniz. Ben bunu inanıyorum. Hem kendime inandım hem de sizlere inanıyorum. Daha sonra nereden video izleyebilirim? Ben 4 dersi Murat Sakin'den dinledim. Murat Sakin hocamızın YouTube kanalını aşağı bırakırım veya açıklamalar kısmına. Ölçme, ÖYT, gelişim, öğrenme. İşte bunları topladığınız zaman zaten 45-50 soru, 80 sorunun yarısından fazlası bu dersler ediyor. Ben bunları Murat Sakin hocamızdan dinledim. Sizlere de izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İşte zamanım yok, benim alan sınavım var, şöyle böyle diyenler olursa eğer, yani şu şekilde yaparsınız. Mesela özellikle ölçmede inanılmaz iyi. Diğer derslerde de iyi de hani ölçmede genellikle sorun yaşıyorsunuz. Hani bunu çözebileceğinize ben inanıyorum Murat Sakin'le birlikte. Açarsınız. Mesela son konularda olabilir veya ne bileyim ölçüt türleri, ölçme ile ilgili, ölçme değerlendirme ile ilgili bir kazanımlar var. Onlarda sorun yaşarsınız. Oynatma listesine bakarsınız, o videoları izlersiniz sadece. Hani sorun olmaz. İlla hepsini dinleyin, şöyle yapın, böyle yapın değil. Çarpı 2'yi alırsınız YouTube'dan, hızlı hızlı izler geçersiniz. Daha sonra ne yaparsınız? Informal yayınlarından, çıkmış sorulardan Yıl yıl kolaydan zora bir şekilde bu kitapta zaten düzenlenmiş. Oradan da sorularını çözdünüz mü inanın halledersiniz bu işi. Bunun yanında kesinlikle eğitim bilimlerinde çok fazla yayın çözmenizi size tavsiye etmiyorum. Kesinlikle. Çıkmış sorular işte PEGEM olabilir. Yanına bir yayın daha yani bana göre gerek yok. Ben sadece çıkmış soruları çözüp girdim. Ben ve bir arkadaşım daha vardı. O 65 net yaptı. Ben de işte 65 doğru 11 yanlış yapmıştım. Sadece çıkmış sorular. Aynı soruları çevirip çevirip soruyorlar arkadaşlar. Sadece bir 4-5 tane 80 sorunun 4-5 tanesi çok böyle bilgi veya ayrıcı soru geliyor. Onlarda biraz sorun yaşama imkanınız var. 4-5 soru ne olacak ki? Onları da bir şekilde yaparsınız, halledersiniz yani. Dediğim gibi tekrar bakalım. Konu konu çıkmış soruları çözdük. Evet, Murat Sakin dedik. Daha sonra ben bunları yaptım. Zaten işte ben bunları hallettim diyenleriniz varsa aranızda. Son 10 yılın veya 5 yılın çıkmış eğitim bilimleri sorularını bak fark ettiyseniz size sürekli çıkmış sorular çıkmış sorular diyorum. Arkadaşlar hani sınava en yakın yayın nedir? ÖSYM'nin kendi yayınıdır yani. Bu kadar basit. Ondan dolayı diyorum size çıkmış sorular çıkmış sorular. Son 5 yılın veya son 10 yılın çıkmış sorular kitabını deneme şeklinde alın. Çözün. Çözdükten sonra hangi derste sıkıntım var, hangi konuda sıkıntım var, hızlı bir şekilde böyle kenara bir not alın, üstüne alın. Hani böyle size deneme defteri oluşturun, şunu yapın, bunu yapın demiyorum. Hani zamanım yok dersiniz şöyle böyle var. En basitinden söylüyorum. Bunları yapmanız gerekiyor. En azından eğitim bilimlerinde bir başarı sağlamak istiyorsanız. Çünkü hani sınav anınızda ne yaşayacaksınız, ne bitecek bilmiyorum. Ben genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimlerinden sınava girdim. İlk iki oturum çok kötü geçti. Eğitim bilimlerine sağlam çalışmıştım. Son 2 ayda bu da. Ben dershaneye gittim. Hiçbir faydasını göremedim. Son aylarda videolar izledim. O şekilde. Eğitim bilimlerinden başarı sağladım. Beni kurtardı. Hani sizi de ne kurtaracak, hangisi kurtaracak bilemiyorsunuz. Ondan dolayı hani hiç riske atmadan sağlam bir şekilde çalışıp sınava girmenizi size tavsiye ediyorum. Kanalımda farklı farklı derslerden dediğim gibi videolar çekiyorum. Özel eğitim, işte KPSS, eğitim bilimleri. Çok yakın zamanda PDR'de derece yapmış veya sınıf öğretmenliğinde PDR'de atanacak arkadaşlarım var. Hem onların alanlarıyla ilgili hem genel eğitim bilimleriyle ilgili soruları aşağı bırakın. Ben onlara o soruları sorabileyim. İlk yüze girmişti bir arkadaşım. Mesela psikolojik danışman bir arkadaşım var. O da atama bekliyor şu an benim gibi. Ona mesela sorular yönelteceğim. Bu şeyin altına yazabilirsiniz veya sınıf öğretmenliği ile ilgili olabilir. Eğitim bilimlerinin diğer dersleriyle ilgili olabilir. Mesela ölçme ile ilgili kesinlikle bir video çekeceğim, bunu düşünüyorum ama diğer derslerle ilgili düşünürseniz eğer isterseniz onlarla ilgili bir video çekebilirim. Arkadaşlar bu videoda söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Fikirleriniz, düşünceleriniz eğer varsa yorumlarınız yorum kısmına bırakabilirsiniz ve kanalıma abone olup bu videoyu da beğenirseniz bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Umarım sınavınız da ilerleyen zamanlarda mülakatınız da çok iyi geçer. Hoşça kalın.